Söz veriyorum Allah'ın izniyle sohbetlere devam edeceğim. Geri çekil. Çekilmeyeceğim kardeşim. Rey istemiyorum. Para istemiyorum. Bir şey istemiyorum. Allah için doğruları konuşmaya devam edeceğim. Ya efendim bu fitneleri, iftiraları, kampanyaları, kumpanyaları durdururlar. Adam gibi efendim gelirler, dertlerini anlatırlar. Hodri meydan çekiyorum. Hangi hocaysa gelsin buraya. Dini meselelerde. Yahudi Hristiyan cennete gidecek gitmeyecek meselesinde.
Sizce bunu yapan hoca mı?
Hayır, ben hoca demiyorum. Şimdi Yahudi Hristiyan cennete gidecek meselesinde benim reddiyelerim var. Bir iki senedir bu. Şimdi cennete gidecek gitmeyecek. Hangi hocaları gelirse şu masalar açık. Hangi kanal olursa çıkarım. Ayetle hadisle. Benim kimseye şahsi bir düşmanlığım yok. Efendim, Ehl-i Beyt mezhebi diye bir şey tutturmuşlar. Mustafa İslamoğlu bir grubu var. Ehl-i Beyt mezhebi diye bir mezhep yoktur. Ehli sünnet mezhebi vardır. Geri kalan Şia vardır, Mutezile vardır, Cebriye vardır, vardır da vardır. Ehl-i Beyt'in hepsi ehli sünnettir. Cafer-i Sadık 12 imam, bizim de imamımız, İmam-ı Azam'ın da hocasıdır. Nakşi silsilesinde de Beyazıt Bestami'nin şeyhidir. Ehl-i Beyt mezhebi diye ehli sünni, ben de sünniyim ama Ehl-i Beyt'e göre böyle şöyle. Ehl-i Beyt'e göre ayrı mezhep yok.
Şimdi hocam bir reklama gitmek zorundayız.
Şimdi
O konuya girmeyin, açacağım. Çünkü çok soru var artık, binlerceyi aştı sorular.
ben reddiyelerime devam edeceğim. Ha bunun sonu ne?
Tamam şimdi.
Beni öldürürler. Zaten ben de bıktım, gitmek istiyorum. Öldürmek isteyen varsa da ecelim gelmeden beni öldüremez. Buradan bunu söylüyorum. Bak ben çok deli bir adamımdır. La yu'minu ahadukum hatta yuqal innehu mecnun. Sizin birinize deli denmedikçe tam Müslüman olmaz diyor. Tam ben o delilerdenim. Kar zarar bakmam. Çoluk çocuk düşünmem. Yok evi varmış, barkı varmış, şuyu varmış, kaybedecek. Vallahi kaybedecek hiçbir şeyim yok. Bu vatanın bölünmemesi için, bu batıl görüşlerin rezil olması için, hakkın üstün olması için ben her yolda varım. Sonunda beceremiyor musunuz kardeşim? İtibarımı azaltamadınız mı? Daha mı yükseliyor? Bir öldürmeniz kaldı kardeşim. Ona göre hareket ederiz. Ben bu kadar bu işte deliyim.